Merhaba değerli izleyenler, Osmangazi Belediyesi'nin YouTube kanalı için ürettiğimiz özel içerik serisinde bugün yine özel bir röportajla karşınızdayız. Ve usta yönetmen Selçuk Metin bugün Osmangazi'de bizlerle birlikte sizlerin merak ettiklerini, bizim aslında öğrenmek istediklerimizi kendisine güzel bir söyleşiyle sormuş olacağız. Öncelikle hocam Bursa'ya, Osmangazi'ye hoş geldiniz diyelim mi?
Hoş bulduk diyelim.
<laughs>
Çok da yabancı olduğum topraklar değil açıkçası. Mesleğe başladığım yer burası benim. Bursa Haber Gazetesi, Olay Gazetesi, Olay Televizyonu derken hayatımın çok değerli 4 yılını geçirdiğim, mesleğe ilk adımları attığım yer burası. O yüzden hani her gelişimde orası böyle olmuş, burası böyle olmuş, bir gelişime de değişime de tanıklık ettiğim ve çok sevdiğim bir şehirdeyim, bir yerdeyim.
Harika. Aslında yönetmenimizin yolculuğu Bursa'dan da geçiyor. Bu da güzel bir anekdot. Osmangazi ile de bütünleşiyor. Bu akşam da bizim için Osman Gazi'lere sunduğumuz çok önemli bir gecenin aslında onur konuğusunuz. Özellikle bir ustanın izinde Genco Erkal'ı anma gecesi Osmangazi'de düzenleniyor ve Osman Gaziler için çok da güzel bir söyleşi gerçekleşecek ardından. Belki ben söyleşi öncesindeki o merak ettiğim soruları burada sorma şansı yakalayacağım galiba.
Tabii, tabii.
Şimdi tabii ki usta yönetmen diyoruz ve belgesel yapımcılığı ve yönetmenliği kariyerinize baktığımızda özellikle çok da güzel röportajlarda verdiğiniz mesajlar var.
Hı hı.
Evet, bir belgesel yapımı yaparken aslında güzel bir film için biyografi belgesellerinde aslında yaşarken ustaları anma diyorsunuz ve altını çiziyorsunuz.
Evet, evet.
Biraz açalım mı hocam? Nasıl başladı hikayenin başlangıcı?
Tabii aslında az önce söylediğim gibi ben mesleğe Bursa'da başladım. Buradan sonra yolum İstanbul'da İstanbul Kültür Sanat Vakfı ile kesişti.
Evet.
İKSV'de 21 yıl çalıştıktan sonra aslında İKSV'de ilk yapımımı gerçekleştirdim. Haldun Taner belgeseli ve 3-4 yıl sonra Leyla Gencer belgeseli. Fakat o süreçte işte belki de o iki yaptığım belgesel bana hep şunu hissettirdi. Dedim ki hani bunlar çok değerli insanlar, çok önemli sanatçılar, bahsi konuştuğumuz insanlar ve keşke kendilerini yaşarken anlatsalar da onlar gittikten sonra değil, gitmeden ve her şeyi tam doğru şekilde aktarabilsek. İşte böylece Metin Akpınar'la ilk kapısını çaldım. Metin Bey'le ilk çalışmamızı yaptık. Sonrasında Genco Erkal, Haldun Dormen, Yıldız Kenter, Çok uğraştım ama maalesef olmadı. Son bir yılında sürekli görüştüğüm Ferhan Şensoy, onu o dönem gerçekleştiremedik. Öyle devam etti. Yaşarken yapmanın çok daha değerli, çok daha önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çalışmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki bir sonraki yılın planı da belli. O da yine yaşayan bir isim olacak. O yüzden ben
Hazırlıkları başladı mı onun yoksa?
Başladı.
Tamam.
Başladı. Görüşmeler başladı.
Tamam.
Fikren tamamız. Şimdi arşiv çalışmasına başladık. Bir taraftan devam eden yine bu sefer tiyatro dünyasının dışında bir Gürer Aykal belgeselimiz var. O yaklaşık bir yıldır sürüyor. Onu 2026 Ekim'i gibi bitireceğiz. Böyle devam ediyoruz.
Hı hı.
Gerçekten yaşarken bu insanların belgesellerini yapmak benim için hem çok büyük bir onur, bir taraftan da açıkçası önemli bir kayıt bıraktığımızı düşünüyorum geleceğe.
Hı hı. Bu akşam da Genco belgeselini konuşuyoruz ve izliyoruz. Bu anlamda bakıldığında hemen soralım mı? Belgesel içerisinde Genco Erkal'la çalışmak nasıldı? Hikaye nasıl başladı? Ona ilk gittiğinizde nasıl karşıladı durumu? Biraz not düşelim mi? Çünkü bu anlamda bakıldığında Genco Erkal'ın, yani sanatçının yaşam hikayesindeki o tiyatral durum, şiirsel bir hayat, yaşama bakış açısı, felsefik bir tablo, birçok not var değil mi? <laughs> İlk cevap ne oldu ve belgesel çekimlerinde ne yaşandı? Ben de söyleşi için bunu sormuş olayım, olur mu?
Tabii. Aslında sahnede gördüğümüz Genco Erkal neyse hayatta gördüğüm Genco Erkal da tamamen aynısıydı.
Harika.
Bir defa bütün hayatının her noktasında bir disiplin, bir dikkat var. Ve yaklaşık 5 yıl boyunca ben onunla belgesel sürecinde yakınlaştım. Pandemi dönemi en yakın olduğum dönemdi.
Hı hı.
Herkesin uzaklaştığı dönemde biz daha yakınlaştık. Çünkü onun YouTube kanalını hayata geçirdik. Zoom'dan birbirimize bağlanıp saatlerce işte elimizdeki kayıtların düzenlemelerini yaptık birlikte. Bazı kötü yerler vardı, onları çıkarttık ama Cuma günleri yapıyorduk bu yayınları.
Hı hı.
Biz 3 gün 4 gün sürekli birlikteydik Zoom'dan da olsa. Açıkçası Genco Erkal belgeselinin hikayesi diğerlerinden biraz farklı. Aslında çok fazla farklı yanı var. Birincisi Leyla Gencer belgeselini yaptığım gece galadan sonra, sinemadaki galadan sonra Genco Erkal bir anda koluma girdi. <laughs> Ve ben şaşkınlık içindeyim. Selçuk, ben de bir şey yapmak istiyorum, görüşelim mi dedi. Ben böyle elim ayağım titredi tabii.
Harika.
Yani Genco Erkal yanınıza geliyor ve <laughs> bir şey istiyor. Benim için tabii çok büyük bir onurdu.
Hı hı.
O dönemde ben Metin Akpınar'ı yapmaya başlamıştım.
Hı hı.
Metin Akpınar belgeselini konuştuk. Yaklaşık 2 yıl sürdü bizim ön çalışmamız. Çünkü Türkiye'de ne yazık ki bu belgesellerin yapım aşamaları Sponsorluk anlamında çok kolay gerçekleşmiyor. Çok uzun süre destek aradık. Fakat 2 yılın sonunda belgeselimizi bitirmeyi başarabildik. Tabii çok titiz bir insandı. Disiplini olduğu kadar titizliği de çok üst düzeydeydi. Ve bence öyle Genco Erkal olabildi. Haldun Dormen öyle Haldun Dormen oluyor. Metin Akpınar öyle Metin Akpınar oluyor. Çünkü bütün yaşamlarındaki dikkatleri, disiplinleri sahne hayatlarında da devam ediyor. Ve o yüzden çok büyük isimler oluyorlar zaten.
Aslında o tiyatrocu ve sanatçı disiplini hem yaşamlarında hem sahnede hem sahne arkasında, hatta başka işlerinde de görüyoruz galiba.
Tabii, tabii, tabii.
Bunun da altını çizerim. Usta olmak kolay değil. Haldun Dormen'le ilgili de bir anekdotunuz var. Özellikle Bursa'da sahneye çıktı.
Evet.
Bir gün onu izlemişsiniz ve oradaki hayranlığınızdan bahsediyorsunuz. Ben sormak istiyorum buradan bizi izleyenler için. İşte o disiplin ve hikayedeki ciddiyet, belki role değil de kendi hayatına girme biçimi mi oluyor galiba? Siz nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Şimdi ben sanatçılarla bu çalışmalara başladığım zaman özellikle yaşayan bir isimse bu, mümkün olduğu kadar onu takip etmekten yanayım.
Evet.
İşte provalarına gidiyoruz, turnelerine gidiyoruz. Mümkün olduğu kadar gidebileceğimiz her noktada onları görüntülemeye çalışıyoruz. Haldun Bey Bursa'ya oyuna gidiyorum deyince biz de gelelim dedim. Aa, tabii gel dedi. Ve yani biz İstanbul'dan çıktık, buraya geldik ve Kültür Park açık hava, benim hani yıllarımın geçtiği, kulisini bildiğim, sahnesini bildiğim, her yerini bildiğim bir yer. Orada çok çok rahattım zaten.
Tam bir Bursa kültürü.
<laughs> Nereye geldik gibi endişem yoktu. Çünkü onun kulisinde de sahnesinde de çok vakit geçirmiştim daha önce. Haldun Bey'in o disiplini tabii çok enteresandı. Zaten filmin başlangıç görüntüsü de buradan çıktı. Kültür Park'tan çıktı. Çünkü daha önceki konuşmalarımızda hep Haldun Bey'in söylediği bir şey vardı. Ben sahneye çıkmadan önce dua ederim. Biz onu burada Kültür Park Açık Hava'nın sahnesinde tam o kulisin kapısının hemen önünde yaşadık. Artık oyun başlamak üzere Haldun Bey geçti. O kostümüyle oraya oturdu ve böyle mırıldanıyor. O an anladım dua ettiğini. O esnada yanımızda arkadaşlarımız da vardı ve onu uzun uzun çekebilme şansına, o ana tanıklık edebilme şansına sahip olduk. Ve film de öyle başladı zaten.
Aslında film kendi hikayesini yaratmış galiba, değil mi?
Biraz öyle oluyor, <laughs> evet.
<chuckles> Şimdi tabii belgesel yapımcılığında ben de bilerek bugün bu söyleşiye öyle girdim. Yani güzel bir film yapmak istiyorsanız hayattayken usta isimler yapmalısınız diye. Aslında siz de önemli bir tecrübeye de şahitlik etmiş oluyorsunuz. Yani yapımcı ve yönetmen gözünden her zaman için sinemada da şöyledir ya, bir film yazılır ama film çekilirken tekrar yazılır. Hatta masada belki bir kere daha yazılır. Bunu bütün yönetmenlerimiz ve yapımcılarımız söylüyor. Sizin için de öyle oldu mu? Bu belgeseller serisinde hem Caniko'da, Genco'da, Yaparsın Şekerim'de nasıl oldu? Bunu da sorayım.
İşte burada tek farklı olan yine Genco'ydu. Çünkü ben bir belgesele başladığım zaman senaristimizle birlikte otururuz, uzun uzun konuşuruz, ne yapacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz. Fakat iş nihayette kurguda ulaşıyor. Yani son aşamayı neticede kurguda veriyorsunuz ve orada siz farklı yerlere gidebiliyorsunuz. Zaten belgesellerin isimleri de kurgudan sonra ortaya çıkıyor. Biz hiçbirine, mesela Haldun Dormen belgeselinde Haldun abi diye başladık.
Hı hı.
Yaparsın Şekerim'le bitirdik.
Evet.
<laughs> Metin Akpınar belgeselinde başladık, bitirdik. Metin Bey'le izliyoruz. Daha isim yoktu ortada. İzlerken izlerken Metin Bey'in arada bir iyi ki yapmışım dediğini tekrar anladık ve o hissiyat bize geldi. Ona iyi ki yapmışım dedik. Genco Erkal farklıydı çünkü Genco Erkal'da bütün bu belgesellerin dışında senaryoya sabit kaldığımız tek belgesel buydu. Çünkü zaten senaryoyu da Genco Erkal yazmıştı. Bu aslında dünyada da sanırım bir ilk.
Hı hı.
Hiçbir belgeselin senaristi aynı zamanda o belgeselin kişisi olmuyor. Bu da çok değişik bir şeydi. Biz Genco Bey'le işte o pandemi döneminde evinde uzun uzun provalar yaptık. Cümleler kısalttık. Çünkü 90 dakikada bitirmek istiyorduk.
Hı hı.
Cümleler attık. Hepsini okuduk, okuduk, okuduk ve o timingi öyle oturttuk ve bir kelime dahi değiştirmedik. O yüzden Genco Erkal belgeselinin tek farklı, yani diğerlerinden en önemli farkı budur.
Evet, bunu da vurgulayalım ve altını çizelim bence. Özelliklerinden biri diyelim. Son sorum da şu olsun bence. Sinema adına bir soru da sormak istiyorum özellikle.
Hı hı.
Şimdi bakıldığında sinema denildiğinde aslında dünyada endüstrileşmiş sinemanın olduğu ülkelerde farklı noktalarda aslında bir güç olarak da karşımıza çıkıyor sinema.
Hı hı.
Türkiye'de sinema tırnak içerisinde nasıl yorumlarsınız? Bunu da alalım mı? Belki buradan genç yönetmenlere, sizi merak edenlere, Osmangazi'den yolculuğu başlayıp, Bursa'dan yolculuğu başlayıp belki dünyaya açılacak gözlere, kalemlere ışık olacaksınız. Onlar adına da bu soruyu sormuş olayım mı? Nasıl bir yolculuk onları bekliyor meraklısı varsa eğer?
Tabii. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. İşte tam olarak da aslında başladığım noktadan bugüne geldiğimde teknoloji o kadar değişti ki.
90'lı yılların ortalarında, 2000'li yılların başlarında ve belki 2010'a kadar olan süreçte sinema yapmak hiç de kolay bir şey değildi. Fakat günümüz teknolojisiyle gençler akıllarına gelen her şeyi anlatabiliyorlar, yapabiliyorlar. Bugün bir telefonla dahi gençlerin kendini anlatması mümkün. O yüzden yapmak isteyen yapar. Sinema sektörü çok da zor bir sektör değil bence.
Hı hı.
Bugün baktığınızda telefonla da kurgu yapabiliyorsunuz. Küçücük bir bilgisayar yetebiliyor. Hani bundan bir 20 sene öncesine gittiğiniz zaman gerçekten çok büyük ekipmanlara, çok büyük araçlara, çok büyük ekibe ihtiyaç vardı.
Hı hı. Bu bir avantaj artık diyebilir miyiz?
Bu bir avantaj çünkü ben dönem dönem jüri üyelikleri de yapıyorum.
Hı hı.
Ve gelen yapımları gördüğümde gerçekten çok mutlu oluyorum. Yapmak isteyen yapmış diyorum. Çünkü burada sizin bir hikayeniz varsa bunu anlatmanın da bir yolunu bulursunuz.
Evet.
Ve teknoloji de ona müsait.
Yani evet, bunu vurgulayalım çünkü bir derdiniz varsa sinema yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Anlatmak <laughs> istiyorsanız sinema yapıyorsunuz. Bunu da vurgulayalım. Çok teşekkür ediyoruz bize bu güzel söyleşiyi verdiğiniz için ve özel röportaj serimiz içerisinde de bunu anekdot olarak da düşmüş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun diyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet, bugün özel röportajımızda Osmangaziler için, Bursalılar için sorularımızı sorduk. Genco Erkal adına çok güzel bir anma gecesi gerçekleşiyor Osmangazi Belediyesi'nin kültür işleri kapsamında. Biz de not düştük. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.